Selamlar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün çok özel bir gün çünkü arkadaşlar hem yeni sezon geldi, hem ligler sıfırlandı, hem fırın yenilendi, hem elektrojler bedava evrimi dağıtılıyor şu anda. Bayağı bir şey geldi arkadaşlar ve biz de bugün arkadaşlar elektrojler evrimini alacağız ve kullanacağız arkadaşlar. Hangi desteği kullanacağımızı birazdan göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir e, destemizi göstereyim sizlere. Hangi desteydi o? Eyvah, internet koptu, tekrar giriş yaptı diyelim. Niye böyle oldu ya? Bir sorun olmaması lazım da neyse. Arkadaşlar şimdi öncelikle bir destemizi göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar bu <laughs> destemiz bu. Yani İksir Golem'in en iyi olduğu deste bu desteymiş arkadaşlar. yüzde elli yedi kazandırma oranı varmış bu destenin. Gerçekten çok yani değişik görünüyor. Hiç de oynamadım bu desteğiyle. Ee, bakacağız bakalım. Yani bunu, bu, bu videoyu çektiğime çok pişman. Büyük ihtimal aranızda bayağı bir e, yorumlarda tepki gelecektir bana. Ya sen nasıl İksir Golem oynuyorsun falan filan diye. Ama evrim e, deneme videosunu çektiğimiz için arkadaşlar almak zorundayız, denemek zorundayız diyelim. Bu desteğiyle oynayacağız arkadaşlar. Yoksa tabii ki bu desteğiyle oynamazdım diyelim. Ve arkadaşlar evrimli elektrojler evrimini şu şekilde buradan alıyorum huzurlarınızda. Ve yeni evrim açıldı. Çok güzel arkadaşlar. Sonunda elektrojler evrimini aldık. Buradan seksen tane de kart geldi elektrojlerimize. Güzel. Ve elektrojlerini artık arkadaşlar şurada seçebiliriz. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Bakalım neler olacak. Klasik savaşta deneyeceğim orada arkadaşlar. O zaman arkadaşlar elektrojler evrimiyle ilk maçımız başlasın. Evet arkadaşlar ilk maçımız başladı. Şimdi ilk ben başlamak istemiyorum çünkü elimdeki kartlar çok iyi değil. Yani başlangıç olarak kötü geldi yani. Barbarlarla, barbarlarla başlayalım. Evrimi döndürelim bir yandan. Şu arkadan barbarlar böldüm. Bakalım rakip ne atacak. O ne ya? Havaya vuran bu arada adam akıllı tek kartımız elektro ejderdi sanırım bu desteği. Yalnız oraya bir oklar atmamız lazım bizim. Şifacı oraya temizler. Güzel şifacı. Köstebeği de çok temiz tuttuk bu arada arkadaşlar. Oraya mecburen öfke atacağız. Fazla vurma, fazla vurma. O şifacının önüne bir iksir golemi. Bir de elektro ejderi atalım. Bakalım sağ tarafı salacak mı? Tutmaya çalıştı, kötü. Elektro ejderimiz orada hayatta hala. Orada iksir golemi kuleye vuruyor şu an arkadaşlar. Oo. Bu arada paket kaçırdı, gördünüz mü? Şifacı ölmedi orada, hayatta kaldı. <laughs> Ve sağ tarafı alıyoruz. Ya evet arkadaşlar. Ya de anladınız şimdi değil mi yani? Umarım beni şimdi anlamışsınızdır. Yani deste gerçekten hiç yetenek gerektirmiyor. E adam maçı bıraktı mı burada? Şöyle boklar da atalım. Ya ben deneyemedim ki evrimli elektrojleri. Bu ne arkadaşlar ya? Ya evrimli elektrojleri bir deneyemedik. Deste gerçekten çok güçlü. İkinci maçımızda bu desteğe geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar ikinci maçımız başlıyor bu desteğiyle. Ya az önce evrimli elektrojleri hiç kullanamadım. O yüzden biraz üzüldüm açıkçası. Şu arkadan gece cadısıyla başlayabiliriz bence. dört iksire dört iksir. Hem gece cadısı o altın şövalyeyi de keser orada. Ne yapıyor bu adam ya? Şöyle şifacı atalım oraya. Gece cadısı ölmesin.
Tamam. Güzel. Şimdi ke- keşişimiz otop arabası için çok güzel bir nimet. Çünkü top arabasını etkisiz bırakacağız keşiş sayesinde. Şöyle arkadan keşiş bırakalım. Şöyle orada onunla biraz vurur musun? Sadece bir tane vurdu ya. E- elektro ejderle onu durduralım. Kuleye şarjda vurmasın. Özellik. Hadi top arabası öyle orada. Tamam, çok güzel. Top arabasını öldürdük. Yani kuruldu oraya. Keşiş al onu. Süper. Şimdi arkadaşlar şöyle ortadan bir barbarlar bölmek istiyorum ben. Aynen aynen bölelim. İki tarafı da savunacaklar. Ne yapıyorsunuz barbarlar? Niye hepsi oduncuya geldi? Ya bu ne ya? Barbarlar sattı arkadaşlar. Vurmasın daha fazla elektro. Tamam. Şimdi artık arkadaşlar arkadan bence bir iksir golemi atabiliriz. Atak yapacağım şimdi. Ermi elektro ejder de dönmek üzere. Son iki şey kaldı zaten. Bakalım atak yapmaya çalışacak mı? Şöyle şifacı. Şöyle bir keşiş atalım. Otop arabasının etkisi bırakalım orada. Özellik. Güzel. Çok güzel oldu bu. Yok daha fazla bence bir şey atmayalım. İksirimiz köklemeyelim zaten. İyi bir durumda değiliz iksir olarak. İksir oyuna vur kuleye. Güzel. Şimdi arkadaşlar erime elektro elektro ejderhayı göreceğiz burada. Barbarlar yetişsin. Oo. Erime elektro ejderha sen ne yaptın ya? Bir saniye, ben barbarları atamadım mı bu arada az önce? Aa ne kadar saçma. Atak yapalım burada. Hadi be, adamın şeyi varmış. Gece cadısı. Şifacı da atmayalım, yok. Çok saçma. Ben orada şeyi attık sandım ya. Babalar attık sandım, sırf bu yüzden kuleyi vermiş olduk. Neyse bir tane maç da kaybedelim, ne olacak. Dört tane maç atacağım bu arada arkadaşlar bu videoda. Geliyor. Ben az önce ben barbarları atamadım. Niye atamadım? İnternet mi koptu? Oraya bakacağım editlerken. Yok arkadaşlar, biz bu desteği nasıl yenelim ki? Adam aşırı anti bize. Hiçbir şey yapamayız. Neyse son son sonraki maçımıza geçelim arkadaşlar bu desteği. Evet arkadaşlar, üçüncü maçımız başlıyor. Bu arada bu desteği bir yandan rakiplere de şey göndermiş oluyoruz. Yani küfür davetiyesi gönderiyoruz. Yani küfür davet davetiyesi derken e, yani şimdi bir iksir golem oynuyoruz da iksir golem oynuyoruz ne demek? Rakibe küfür davetiyesi gönderiyorum demek. Yani bana kalırsa. Rakip de bayağı bir sövüyordur <laughs> muhtemelen bize. İlk defa bu arada iksir golem oynuyorum ben de. Rakip arkadan fırın attı bu arada. Biz de keşiş atalım. İlk defa görüyorum şu fırın kartını. Bakalım ne kadar iş yapacak. Keşiş tank hem yani kolay kolay da ölmez orada. Dayanır yani. Eyvah. Eyvah.
Şöyle defansif şey bassa mıydık acaba? Gece cadısı kurtar bizi, gece cadısı çok iyi be. Adam da oklar da var yalnız. Yani değişik bir kart. Farklı bir hava katıyor oyuna. Şifacı orada onu keser. Atağa da çıkacak bir yandan. Dartı varmış. Oklarımı harcamıyorum çünkü rakipte fıçı var. Ona daha fazla bir şey atmayalım ya. Şimdi çok bir iki tane vuracak diye, hatta üç tane vurdu da. Yani iki üç tane vuracak diye de şimdi beş iksir vermek istemedim ben orada. <laughs> Adam kafamı karıştırmaya çalıştı da yemedim ama. Şimdi vurmaz o. Tamam, çok güzel. Şimdi arkadaşlar arkadan güzel bir iksir golemi atağına bence çıkabiliriz. Burada rakip umarım boss alıp basmaz. Gerçi basarsa da sorun değil. Evrimli barbarlarımız var. Fırın attı. O da rakipte şey var. Evrimli fırın var. Bakalım evrimli elektrojder versus evrimli fırın da bence evrimli elektrojder daha iyi ya. Kesinlikle daha iyi. Şöyle şifacı basalım. Ama o fırın bizim hatamızı bayağı bozuyor arkadaşlar. Neden diye sorarsanız. Yani orada çünkü sürekli şey oluyor. Ee, ateş ruhu attığı için biz de eğer gece yıldızı atarsak yarasaları falan hep öldürüyor. Çok sinir bozucu ya. Tamam, şöyle barbarlar atalım bence. Gelsin gelsin. Hiç gelsin, sorun değil ona. Vur elektrojleri. Çok güzel be. Yok artık boss alıyor. Oradan nasıl kuleye vurdun sen ya? Şu evrimin fırını öldürmemiz lazım. Öl artık. Fırın. Ne kadar değişik bir evrim ya. Haydi evrimli elektrojder, bir şey yapman lazım artık. Vur iksir golemi. Biraz da olsa vur ya. Yok, vurmuyor ki. Keş atacağım. Özellik. Yani bir işe yaramadı da ne yapacağım ki? Ben bu adama karşı ne yapayım arkadaşlar? Bu ne ya? Adam destesi bizden daha şey yani. Şimdi böyle deste mi olur? Yine kafana göre diyor. Bir de iyi oyunu diyor. Şöyle susamışız atalım. Ve sonraki maçımıza geçelim. Yani arkadaşlar bizim desteği yanlış kullanıyoruz anlamıyorum ama yani karşımıza bu kadar fazla anti gelmesi gerçekten hiç normal değil ya. Çok fazla anti geliyor. Bir türlü deneyemedim şu evrimli elektrojleri. Arkadan şifacı basalım. Şimdi o Tesla'sı yok olduğu anda direkt iksir golemiyle atağa çıkacağım arkadaşlar. Çünkü kulesi elimde yok diyecektim. Bu da fıçı oynuyormuş. İyi oklarımız var. O şifacıyı bence desteklemeye gerek yok ya. Biz arkadan iksir golemi basacağız birazdan. Oo, rakipte yalnız mega şövalye varmış. Tamam, mega şövalye bayağı yem olacak bize orada. Gel mega şövalye. Şöyle barbarlar etrafını sarabilirsek çok güzel sardık. Güzel. Mega şövalye orada güzelce kestik arkadaşlar. Şimdi şöyle bir arkadan bir iksir golemi bence basabiliriz. De rakip Tesla'sını döndürdü bu arada şu an.
Ne yapıyorsun? Şöyle gece cadısı. Adam kafayı yedi ya. Hadi gece cadısı. Çok iyi bu arada ya. Bayağı iyi defans yaptık. Şimdi bir de ortaya doğru biraz daha yakın. Ortaya yakın attım elektrojide çünkü Tesla atacak. Haydi elektrojide çalış. Oklar da atıyorum. Eyvah, adam bu ana kule aktivasyon yaptı. İyi oynadı orada. Ama burada bence o kuleye bayağı biz vuracağız. Hadi be, oklar mı vardı bu adamın ya? Neyse yine güzel vurduk. Atacak hiçbir şey yok ki. Yani az hasar alayım diye keşiş attım da yine bayağı vurdu ya. Oklar elinde yok. Deste çok ağır. Bayağı yavaş döndürüyoruz o yüzden. Şimdi ne atacak o keşişe? Bir şey atmayı düşünüyor mu? Düşünüyormuş. Tamam. Ne oldu orada ya? Keş havada it-, ittirdi Mega Şövalye. Şöyle güzel bir barbarlar. Bizim oklarımız nerede bu arada ya? Deste ne kadar yavaş dönüyor. Tamam şimdi o, o adam oraya uğraşırken biz şöyle bir elektrojlerle atağa çıkabiliriz bence. Hadi be, orada dart'a elektrojler orada dart'a vuruyormuş. Keşke oklarımı harcamasaydım ama. Sorun değil bence. Vur iksir goleme birazcık. Şöyle barbarlar. Çok güzel. O fıçıdan da bayağı az hasar yedik. Güzel savunduk orayı. Şu dart'ı alın, başka bir şey istemiyorum. Dart alın artık. Abi alın dart'ı lütfen. Dart öl. Öldürmedi adam dart'ını maalesef. Şu defansif iksir golemi. Şöyle erimli barbarlar tutar orayı çok rahat. Güzel. Oklar. Güzel, orayı güzel savunduk. Yani bu saatten sonra sadece savunma yapsak bile maçı alırız da neyse. Arkadan bir şifacı basalım. Tamam, bunu yapacağını tahmin etmiştim bu arada. Gece cadısı. Keşiş. Fıçıya çok az vursun. Tamam, güzel. Şimdi şöyle bir iksir golemi basalım. Bir de evrimli elektro ejderhası. Geliyoruz. Hadi ama artık ya, bu ne? O hiç vurmasın o kuleye. Şöyle bir oklar. Tamam, güzel.
Tamam. Şifacıyı bayağı iyi bir konumdan bastım arkadaşlar. Bu konumdan attığım zaman iki kule de birden görüyor. Şimdi keşke sen şöyle, şey, şöyle gelmeye bu şöyle. Tamam. Her ikisi de gördü onu, güzel. Orada adam yıldırım da varmış. Eyvah, yanlış attım. Elektrojler atacaktım. Vurma artık. Arkadaşlar artık bir atak yapmamız lazım. İki, iki yönden böyle iksir golem bastım bu sefer. Eyvah, maç gitti mi? Alma, alma. Ve aldık arkadaşlar. Çok yakın maçtı. Gerçekten güzel oynadık. O zaman arkadaşlar bu desteğiyle son maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, son maçımız da başladı. Bu arada arkadaşlar kanala abone olursanız bir de videoya like atarsanız gerçekten çok mutlu edersiniz beni. Aklımda çok güzel içerikler, çok güzel planlar var. Yakında hepsi sizlerle beraber olacak. Elektrojler için mükemmel bir fırsat bu arada. O cehennem ejderhasını yiyecek orada. Şimdi o yalnız ondan da elektrojler varmış. Ne yapıyor bu adam? Hiçbir şeyimiz yok ki. Var gece orada yarasa çıkarsın. Yani bu ne ya? Balon iki tane vurdu kuleye bu arada. Bizim elektrojler nasıl öldü anlamadım. Çok saçma başlıyoruz maça şu anda. Gerçekten aklım almıyor. Şimdi arkadan direkt iksir golemine çıkmak istiyorum aslında şu an. İksir golemi atalım hatta arkadan direkt. Şimdi atak yapmayı dener mi? Şimdi şöyle bir şifacı basalım bir de. Bir de evrimli elektro ejderhası atalım. Adamda da var bu arada evrimlisi ve o da basacak galiba. Hadi evrimli elektro ejderhanın bu sefer çalışması lazım. Çalış. Çok güzel bu arada. Oo. Uf, onların ikisini eritir mi orada? İnanılmaz arkadaşlar. O rakip dondurmayı kaçırdı. Ya kaçırdı ya da maçı bıraktı adam. Evet, kaçırmış galiba. <laughs> Ve gerçekten evrimli elektro ejderhanın gücünü bu maç gördük arkadaşlar ya. İnanılmaz derecede iyi bir evrim. Gerçekten yani bunu bedava vermeleri bayağı iyi olmuş açıkçası. Çok iyi ya. Canı fullendi evrimli elektro ejderhasının şifacı sayesinde. Ve arkadaşlar bu maçımızda da üç taç çekiyoruz. Çok hızlı bitti bu maçta. Videomuz buraya kadar da buraya kadar izlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Yakında fırın e, fırın kartında yani yeni fırında denemiş oluruz. Onda videosu kanala, kanala gelir. Aynı zamanda lig kasma videosu da yakında gelecek arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.